Bugün zemin kat plan çizimini duvarlarla başlayacağız. İlk önce AutoCAD ortamında kendimize yeni bir alan açıyoruz. Insert'ten ben buradan bir tane resim alacağım. Daha doğrusu bize önerilen projenin taslak çizimini alacağım. Evet. Evet. PDF dosyasını bize sunuyor. Olduğu gibi buraya yerleştirmesini istiyorum. Okey. Evet. Dosyamız bu. İlk önce çizime başlamadan önce katmanlarımızı ayarlıyoruz. Bizim ihtiyacımız şu an duvarlar olduğu için duvar katmanını oluşturuyoruz. 1. Buradan girebiliriz. Diğer bir yöntem kısa yol LA tuşuyla girebiliriz. Hemen buradan oluşturduğumuz bu süreçleri değiştirebiliriz. Evet. Yeni duvar yazarak yeni bir katman rengi oluşturarak diğerinden farklı görünmesini istiyoruz. Duvarımızı seçtik ve kapatıyoruz. Aktif duvar kısmına gelip ilk önce oda mekanından çizime başlıyoruz. Rectangle komutunu alarak 370'e 370 ebatında yazmadan önce Dynamic Input'u açarak 370'e eksi 370 pardon 37 yazdık. Rectangle 370'e 370'lik bir ebat yazıyoruz ve odamızı oluşturuyoruz. Hemen yanındaki oda 170'e 290'lık bir oda. Yani 170'e 290 yazıyoruz ve bunu getirip buraya yerleştiriyoruz.
Buradaki odanın iki oda arasındaki duvar kalınlığı 10 santim olduğu için bunu move tuşuyla 10 santim taşıyoruz. Buradaki boşluğun 50 santim daha aşağıdan başladığını gördüğümüz için bu odayı 50 santim aşağı taşıyarak yerine yerleştiriyoruz. Geldi buradaki odayı çizimine. 420'ye 420 ebatında bir oda. 420'ye 420 ebatında odayı aldık. Move tuşuyla köşe noktasından tutup evet köşe noktasına yerleştirdik. Move tuşuyla 10 santim iç duvar olduğu için, buranın 10 santim olduğu için 10 santim kaydırıyoruz. 3 numaralı mekanımız da çizildi. Sıra geldi. Saat yönüne göre hareket ediyoruz. Sıra geldi. Yine 10 santimlik duvar, iç duvar kalınlığımız 420'ye 430 ebatında bize bir oda olduğunu varsayıyoruz. 420'ye 430, bunu alıp hemen kaydıralım. Move'la 420'ye 430 kaydırdık. 10 santim aşağı kaydırıyoruz. Kaydırdık. Sıra geldi diğer odamıza. 450'ye 390. 450'ye 390. Arkadaşlar 450 sağ tarafa, 390 aşağı taraf olduğu için eksi 390 yazıyorum. Bu arkadaşı alıp şuraya yerleştiriyorum. Bakın. Buradaki 200 santim burada çıkıntı, 50 santim geriye ne kaldı? 150 santim. Bunu aldık. Move'la 150 santim içeri aldık. Aradaki duvar kalınlığı 10 santim olduğu için yine biz bu arkadaşımızı 10 santim kaydırıyoruz. Buradaki çarpı ifadeyle gösterilmiş merdiven kovasının çiziminde yine 260'a 480, 480 aşağıya doğru olduğu için çizimimizi eksi değerde yazıyoruz. Köşe noktadan tutup köşeleri birleştiriyoruz. Move tuşuyla bakınız 100 santim içeriye itekliyoruz. 100 santim içeriye itekliyoruz. Mouse'umun hareketlerine dikkat ettiğinizde orto tuşunun açık olduğunu ve osnapların ayarlanmış olduğunu gözlemlemekteyiz. Diğer bir mekandayız. 230 santime 270 santim. Evet. 270 santim sağ tarafa doğru, 230 santim aşağıya doğru. Burası merdiven dairesi olduğu için bir önceki çizimimizde merdiven dairesini 20 santim bu tarafa kaydırıyoruz. Doğal olarak bunun yerleşeceği yer köşe noktasını aldık. Köşe noktasını aldıktan hemen sonra evet, köşe noktadan birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra bu odayı 20 santim uzaklaştırıyoruz. 20 santim uzaklaştırıyoruz. Çizimimizde ilk başlangıç noktamızın ilk odasının hatalı olması nedeniyle bunu buraya indirip ne yapıyoruz? Move tuşuyla bir 10 santim kaydırıyoruz. İşlemimiz bu şekilde tamamlanmış oluyor. Geldik koridorun çizimine. Bakın giriş 190'a 170 ebatında, 190'a 170 ebatında bakalım sağ tarafa doğru, yani x ekseni yönünde 170 santim, aşağıya doğru 190 santim olmak üzere bu çizimimizi gerçekleştiriyoruz. Evet. Bunun 20'lik duvarla bunun tekrar 10 santim yukarıya taşıyarak yerine yerleştiriyoruz. Bakınız iç duvar 10 santim, iç duvar 10 santim yerleşti. 170'e 230. 170'e 170'e eksi 230 çizerek bunun diğer arkadaşla hizalanmasını bakınız hizaladık, gösterdik. Konumunu yerleştirdik ve burada çizimimizi tamamladık. Yukarı kısımda incelediğimiz zaman bu mekanın bununla aynı hizada olması gerektiğini Doğal olarak bu tarafa doğru kayması gerektiğini gözlemledik ve yerine yerleştirmeyi düzenledik. Evet, son bir, yani banyonun hemen önünde ya da banyo 170'e 120 ebatında, 170'e eksi 120 ebatında bir mekan çizimimizi yaptık. Kontrol amaçlı olmak üzere hizalamamızı yerleştiriyoruz. Bakınız, move hizaladık. Move aldık. 10 santim çizdik ve şu anda her taraftan hizalı bir şekilde geldi. Evet. Şu an duvarların çizimleri tamamlandı. Dış duvarlar atacağız. Dış duvarları ve hemen ben şunu alıp şöyle biraz yan tarafa doğru kaydırmak istiyorum. Kaydırdıktan hemen sonra bu sefer ne yapıyoruz? Dış duvarları çizmek için offset komutuyla dışarıya offset atacağımız için tüm duvarları patlatmamız gerekir. Patlattıktan hemen sonra duvar katmanındayız. Line tuşunu aldık. Pardon. Offset tuşunu aldık. 20 santim verdik. Köşeleri temsilen 1. Köşeleri temsilen, yani dönüşleri temsilen, dönüşlerimizi temsilen çizimlerimizi yerleştiriyoruz. Ve şurada var çizimimiz. Bir de şurada var çizimimiz. Keza burada var çizimimiz. Tüm cephe hareketlerinde köşe noktaları temsilen her köşe noktadan birer tane atıyoruz. Chamfer komutunu alarak, chamfer komutunu burada çoklu seçenek multiply, yani M harfine basarak köşe noktaları birleştiriyoruz. Köşe, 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 diğer köşe, diğer köşe, köşemiz. Arkadaşlar, köşelerin birleşmesi için çizgilerin birbirine 90 derece görmesi gerekiyor. Bakınız, yakın mesafeden tuttuğum takdirde bu tarafı yapacaktır. Diğer yakın mesafeden tuttuğum zaman bu tarafı yapacaktır. Köşeleri birleştirmeye devam ederek bakınız, yakın mesafe, yakın mesafe.
Diğer yakın mesafeyle yakın mesafeyi tuttuğum takdirde dış duvarların da çizilmiş olduğunu görüyorsunuz. Dikkat etmemiz gereken nokta, merdiven dairesi ve dış duvarların tamamı 20 santimlik duvar. İç duvarlar, bölme duvarlar olarak nitelendirilen duvarlar 10 santimetre kalınlığında çizildi. Şimdi balkonlarımızı yerleştirecek olursak balkonumuzun 50 santim dışarıya doğru çıkıntı yaptığını görmekteyiz. 50 santim. Evet, bu köşe noktayı gösterdik. Bitti. Diğer balkonumuzun yine 50 santim dışarıya çıkıntı yaptığını, 50 santim çıkıntı yaptığını, köşe noktayla birleştiğini görmekteyiz. Evet, şu an duvar çizimimiz tamamlandı. Bunu tam anlamıyla görmek için bakınız burada zoom yani işaretimizi alarak tam en iyi görebileceğimiz konuma getirebiliyoruz. Duvarlar konusu bu derste bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere.